O bilir T V'den herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar yeni bir L G S denemesiyle karşınızdayız. Palme Yayınları'nın hazırladığı arkadaşlar e, online Türkiye geneli üçüncü denemeyi çözeceğiz. Şimdi deneme çözümlerine başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi birinci soruya bakacak olursak burada arkadaşlar mutasyon ve modifikasyonla ilgili bir örnek verilmiş gördüğünüz gibi. Burada diyor ki kutucuklarda verilen örneklerle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Birinci örnek mutasyon gerçekleşmiştir diyor. Hayır, modifikasyondur arkadaşlar. Mo diyorum buna. Buna da mutasyon mu diyorum. Birincisi arkadaşlar yanlış. İkincisi de modifikasyondur diyor. Yanlış arkadaşlar. İkincisi mutasyon. C şıkkına bakıyorum. Birinci örnekte canlının gen yapısının işleyişi değişmiştir. Evet arkadaşlar. Çünkü modifikasyonda gen yapısının işleyişi değişir. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada D şıkkında doğru diyebilirsiniz belki arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece diyor çevre etkisiyle gen yapısında değişim olmuştur diyor. Bakın burada sadece çevrenin etkisiyle gen yapısında değişiklik olmaz mutasyonlarda. O yüzden buna çok dikkat etmeniz lazım. Bu da yanlış olduğunu söylüyoruz. Evet. İkinci soruya bakalım. Şöyle yukarı alalım bunu. Her bir, her biri yirmi litre su alan özdeş kapların her birine on litre su dolduralım diyor. Kapların tabanlarını etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişki nasıl olur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, e, her biri yirmi litre su alıyorsa e, bir karenin kaç litre su aldığını bulalım önce. bir, iki, üç, dört, beş tane kare varmış arkadaşlar. O zaman bir kare dört litre su alıyor. dört litre su aldığına göre burada on litre su koyacağıma göre arkadaşlar burada üç tane kare olduğuna göre birinci kareyi dolduracak, ikinci kareyi dolduracak, sekiz yaptı. Bir de iki litremiz var arkadaşlar. Yani bu ne anlama gelir? Bizim suyumuz arkadaşlar bakın şuralarda bir yerlere kadar çıkıyor birinci kapta. Yani derinliğimiz bu kadar. Buna H bir derinliği diyorum. Daha sonra buraya bakıyorum. Yine on litre su koyacağım. Bakın bu da üç bölme olduğu için burada yine buraya kadar dolacak. Buraya da H iki diyorum. Burada şunu dikkat ediyorum ki H birin derinliği yani yüksekliği H ikinin yüksekliğine eşit. Çünkü üç kap var, üç kap var altta. O yüzden arkadaşlar. Burada da yine dört litre aldı, dört litre aldı, sekiz yaptı. Bir de iki litre alacak. Bu da şuralara kadar çıkacak diyelim. Buna da H üç diyorum arkadaşlar.
Derinlik burada gördüğünüz gibi H üçün daha yüksek oldu. Şimdi burada hepsine aynı cins sıvı koyduğumuza göre, yani su koyduğumuza göre biz neye bakmamız lazım? Derinliğe bakmamız lazım. Derinlik büyük olanın basıncı daha büyüktür. O yüzden üçüncünün basıncı her zaman birincinin ve basıncından, birincinin basıncı da ikincinin basıncına eşittir diyoruz. O yüzden cevabımız da arkadaşlar burada Denizli olmuş oldu. Üçüncü soruya bakalım. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları öğlen vakti kuzey yarımküreye dik olarak geldi. Enlem yengeç dönencesi olarak adlandırılır diyor. Zaten bunu biliyoruz arkadaşlar. Biz burada yirmi bir Haziran konumu verilmiş bakın. Yengeç dönencesine dik gelecek. Bu tarihten itibaren aşağıdaki olayların hangisi oluşmaz diyor. Kuzey yarımküre yazı yaşar. Doğru arkadaşlar. Kuzey yarımküre yazı yaşar. Güney yarımküre kışı yaşar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. yirmi bir Haziran'dan sonraki dönemlerde gündüz süreleri kısalmaya, gece süreleri uzamaya başlar. Burada ise ne diyor arkadaşlar? Kuzey yarımkürede gündüzleri uzamaya başlar diyor. Hayır, gündüz süreleri kısalıp geceleri uzamaya başlar. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olduğunu söylüyoruz. Oluşmaz dediği için tabii bunun altını çizmeleri gerekiyordu. Verilenlerden hangileri hava olaylarıyla ilgili örnektir diyor arkadaşlar. Bakın ee, bakalım hangileriymiş. Doğu Anadolu bölgesinde yazları sıcak, kurak, kışları ise soğuk geçer diyor. Bu bir iklim arkadaşlar. İklimden bahsediyor. Zaten kavramlar sıcak, kurak, e, soğuk kavramlar arkadaşlar iklimle ilgilidir. Ankara ve çevresinde bu gece diyor. Bakın kısa bir zaman içerisinde gerçekleşen bir hava olayından bahsediyor burada. O yüzden bu bir hava olayıdır. Marmara bölgesinde bugün bugünden itibaren hava sıcaklığı artacak diyor. Bakın bugünden itibaren, o yüzden bu bir hava olayı. Kısa bir zaman içerisinde gerçekleştiği için. Yağmur ormanlarda her zaman yağış görülür diyor. Uzun süreli bir zamandan bahsediyor. Bu bir iklimdir arkadaşlar. Cevap bunlamında iki ve üç oldu Bursa. Beşinci soruya bakacak olursak verilen ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Şimdi ben ne yapıyormuşuz? Aslı aşağıda K L M cisimleri kullanarak tasarladığı deneyler, deneyde her bir cisme yere yaptığı basınçlar eşitmiş. Şimdi bakın arkadaşlar, bunun yüzey alanı büyük. E, basıncı e, ne yapması lazım arkadaşlar? Çoğaltmak için, diğerlerine eşitlemek için ağırlık kuvvetini yükseltmemiz gerekir arkadaşlar. Ağırlık kuvveti diğerlerinden daha büyük olması lazım. Çünkü yüzey alanı büyük olduğu için basıncı az olur diğerlerine göre. O eşitlemek için ne yapman lazım? Ağırlık kuvvetini artırman gerekir. Yani K'nın ağırlık kuvveti arkadaşlar her zaman için L'den, K'nın ağırlık kuvveti her zaman için M'den büyük olması gerekir. Burada yüzey alanları eşit arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Basınçları da eşit olabilmesi için ne olması lazım?
L'nin ağırlık kuvveti M'nin ağırlık kuvvetine eşit olması gerekir. Verilen ifadelerde hangileri doğrudur diyor. K cismin ağırlığı L cismin ağırlığından büyüktür. Doğru. M cismin ağırlığı L cismin ağırlığından büyüktür. Yanlış. Eşit olacak. L ve M cisminin ağırlıkları eşit. Evet. K cismin ağırlığından küçük. Evet. Doğru. Cevap Bursa. Evet, güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Altıncı soru. Adaptasyonla ilgili anlatılan ifadelerin hangileri doğru olarak verilmiştir diyor. Kaktüs bitkisinden bahsediyor. Gövdesinde su depo ettiğinden söylüyor. Daha sonra e, yaprakları iğne şekli olduğunu söylüyor. Bu bir adaptasyon örneğidir arkadaşlar. Doğru örnektir. D yazıyorum buna. Burada da fok balığıyla e, su ayıları ya da Mars ayıları da diyorlar arkadaşlar. İkisini de kullanabilirsiniz burada. Bu dünyanın en dayanıklı canlısıdır arkadaşlar aynı zamanda. E, yaklaşık olarak beş yüz yıllık bir yaşam serüveni var bu canlının. E, bundan arkadaşlar diyor ki kutuplarda yaşam koşullarına uyum sağlamak için adaptasyon geliştirmişlerdir. Bu yüzden derilerinin altında kalın bir yağ tabakası depo ederler ki soğuğa karşı korunmuş olurlar arkadaşlar. İkisi için de bu geçerlidir. E, doğru bir örnek olduğunu söylüyoruz. Bu kalemun derilerini renk değiştirerek bulundukları ortama uyum sağlarlar. Doğru. Bu şekilde sadece diyor düşmanlarından korunur. Sadece düşmanlarından korunmaz, avlarını yakalamak için de arkadaşlar bu yöntemi kullanır. O yüzden bu yanlış bir terim olmuş. Y diyoruz arkadaşlar buna. Sadece dediği için, düşmanlarından korunmak için bu yöntemi kullandığı dediği için arkadaşlar Y yazdık. Unutmayın bunu. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Adaptasyonla ilgili hangileri doğrudur dediğine göre kaktüs doğru, fok doğru, Mars ayıları doğru. O zaman cevabımız direkt olarak A şıkkı oldu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kimyasal değişim gerçekleşen bir olayı anlatıyor. Şeker atlıyormuş tüpün içerisine. Bu şekeri alttan ısıtılıyormuşuz. Daha sonra şekerin rengi değişiyormuş. O zaman karamelize bir şeker oluşacak. Burada yine şeker kimyasal bir değişime uğrayacak. Yanlıştır diyor. Şekerin kimliği değişerek kimyasal değişime uğramıştır. Doğru. Şeker sadece dış görünüşü değişmiştir. Hayır, sadece değil. Kimliği de değişmiştir. Dış görünüşü de değişmiştir. Kimliği de değişmiştir. Sadece dediği için yanlıştır. Cevap Bursa olacak diyoruz arkadaşlar. sekizinci soruya bakacak olursak aşağıda bir bölümden görülen periyodik tabloda K L M N elementleri verilmiş. Bu elementlerle ilgili olarak aşağıdaki verilen ifadelerin hangisi yanlıştır diyor.
Bakın arkadaşlar, L ve M elementlerin elektron dizilimleri aynıdır diyor. L ve M elementlerin elektron dizilimleri aynı olması mümkün değil. Son elektron yörünge, son yörüngelerdeki elektron sayıları aynıdır ama elektron dizilimleri aynı değildir. Çünkü bir, iki, üç, dört. Biri dördüncü periyotta arkadaşlar, diğeri ise ikinci periyotta. Elektron dizilimleri aynı olması söz konusu değildir arkadaşlar. Yanlış arıyorduk. Cevap A şıkkı oldu. Yanlış diyoruz. M elementi kararlıdır çünkü soyu gazdır. Doğru. Proton sayısı en küçük olan arkadaşlar sol taraf ve en üstte olacak. O yüzden K'dır. Doğru. En büyük olan N'dir. Sağ ve altta olacak N'dir. Doğru. Son katmanda elektron sayısı en az olan K'dır. Evet, birdir. Bir elektronu vardır. Doğru. Cevap A şıkkı olduğunu söyledik. Dokuzuncu soruya bakalım şimdi. Burada bir kimyasal tepkimemiz var. on iki kilo, on iki gram bir madde ile otuz iki gram bir madde tepkimeye girip kırk dört gram bir madde oluşuyormuş. Bakın burada arkadaşlar hangisi yanlıştırı sormuş. Bazı bağlar kırılmış, yeni bağlar oluşmuş. Bakın buradaki bağ kırılıyor. Buradan yeni bağlar oluşuyor. Doğru. Toplam kütle korundu. Bakın kırk dörde kırk dört doğru. Girenlerdeki atom cinsi ve üründeki atom cinsi aynı. Atom sayıları korundu. bir, iki, bir, iki, bir, bir. Evet. Girenlerdeki maddeler ile ürünlerdeki maddenin kimyasal özellikleri aynı değil. Çünkü girenler, tepkimeye girenler kendi kimyasal özelliklerini kaybedip ürünler kısmında yeniden özellik kazanırlar. O yüzden bu yanlış oluyor. Cevap Denizli diyoruz. onuncu soruya bakalım arkadaşlar. Üzüm arkadaşlar tartarik asit, tartarik asit olur. Elma malik asit, çilek folik asit, limon sitrik asittir. Cevabımız A şıkkı olduğunu söylüyoruz. Ha, bununla ilgili arkadaşlar baktığımız zaman e, böyle bir soru gelir mi? Böyle bir soru gelmez. Çok e, yani mantık ve muhakeme yeteneğine sahip olan bir soru değil. Direkt olarak bilgiyi sormuşlar burada. O yüzden önemli olmayan bir sorudur. Direkt olarak L G S'de bu şekilde soru size vermezler arkadaşlar. on birinci soruya bakalım şimdi. on birinci soruya baktığımız zaman gökkuşağının oluşumu arkadaşlar fiziksel değişim, mumun yanması kimyasal değişim, gümüşün kararması kimyasal değişim, buğdayın un hale gelmesi fiziksel değişim. Şimdi biz bunu doğrusunu bulduk ama bize diyor ki etkinlikte on beş puan alan Fahriye'nin kutularda aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Yani bir tanesini yanlış yapması lazım bunu. Şimdi bakalım, şimdi bu doğrusu arkadaşlar, çiziyorum direkt. Bakın burada gökkuşağı fiziksel dedik, biz bu kimyasal demiş, yanlış yapmış bir tane. Diğerleri ise doğru. Evet, cevabımız direkt olarak Bursa olduğunu görebildik.
Burada bakın arkadaşlar bir yanlış var, iki yanlış var. O yüzden çiziyorum. Burada da baktığımız zaman arkadaşlar bir yanlış, iki yanlış, iki yanlış var. Bunu da direkt olarak ne yapıyorum arkadaşlar? Çiziyorum. Cevabımız Bursa. on ikinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıda iklim ve hava olaylarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Verilen bu ifadelerden kaç tanesi doğru işaretlenmiştir diyor. Şimdi bakalım. Ülkemizde en çok yağış alan ilimiz Trabzon'dur. Doğrudur arkadaşlar. İklim işaretlenmiş. İklimden bahsediyor çünkü. Ankara'da yoğun kar yağışı birçok kazaya sebep olur. Şimdi bu bir hava olayıdır arkadaşlar. Kısa sürede gerçekleşen bir olaydır. Hava olayı işaretlemiş, doğru. Adana'da yazları sıcak, kurak, kışları ılık ve yağışlı geçer. Bu bir iklimdir. İklimi işaretlemiş, doğru. Kutup ayıları soğuğu sevdikten, sevdiklerinden kutup çevresinde yaşarlar. Bu bir arkadaşlar uzun süreli olaydan bahsediyor. O yüzden iklimdir arkadaşlar. İklim olduğu için ee, hava olayını işaretlemiş, yanlış kabul ediyoruz. Haberlerde bugün havanın güneşli olacağı söylendi. Bu bir hava olayıdır ama iklimi işaretlemiş arkadaşlar. O yüzden bunu da ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Kaç tanesi doğru oldu? üç tanesi doğru oldu arkadaşlar. Cevabımız Bursa diyoruz. on üçüncü soruya bakalım. D N A ve genetik kod konusu ile ilgili aşağıdaki dersin daha eğlenceli olması için bir oyun kartı tasarlanmış. Bu oyun kartını eşleştirme yaptığımızda aşağıdakilerin hangisi doğru olur diyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar hücrenin yönetici molekülü. Hücrenin yönetici molekülü kimdir? D N A'dır arkadaşlar. Burası üç olacak. D N A'nın yapı birimi nükleotit, burası bir. Hücrenin çekirdeğinde bulunan kalıtsal özellikleri taşıyan yapıdır. Bu kim olacak arkadaşlar? Kromozom, burası iki olacak. O zaman bir B, iki C, üç A cevap Bursa oldu. Şimdi arkadaşlar bakın verilenlerden hangileri doğru eşleştirme olarak verilmiştir diyor. Bakalım şimdi. Hayvanların kış uykusuna yatması, göç etmeleri bu bir adaptasyondur arkadaşlar. Adaptasyon. Çuha çiçeği gördüğünüzde modifikasyonu yapıştıracaksınız. Mo. Hem vücut hücresinde hem de üreme hücresinde oluşabilir. Üreme hücresinde oluşursa dölden döle geçme özelliğine sahiptir. Diyor ki bu mutasyondur. Mu. Adaptasyon, modifikasyon, mutasyon cevabımız C şıkkı oldu. Periyodik sistemi tanıyor mu, tanıyor muyum adlı bir oyun anlatan Osman öğretmen öğrencilerine belirli gruplara iki e, belirli gruba aşağıdaki soruyu soruyor. Bakalım şimdi hangisi konuyu anlamamıştır diye sormuş. Yanlışı bulacağız yani. Periyodik cetvelde yatay sıraya ne denir? Periyot denir, doğru yapmış. Birinci periyotta kaç element bulunur? İsmi nedir? İki element bulunur. Hidrojen ve helyum, doğru. Periyodik sistemde kaç ele, e, periyot vardır? sekiz demiş, yanlış. yedi olacak. Ramazan konuyu anlamamış.
Aynı gruptaki elementler nasıl bir özellik gösterir? Benzer özellik gösterir. Aslı da konuyu anlamış. Sadece Ramazan konuyu anlamamış arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oldu. on altıncı soruya bakacak olursak metallerden bahsediyor. Metal, alüminyum. Bakın bunlar da metaller gördüğünüz gibi. Yanlıştır diyor. Tel ve levha haline getirilebilirler. Evet. Artı iyon katyonu oluştururlar. Elektron vererek katyonları oluştururlar arkadaşlar. Doğru. Ee, ısı ve elektriği iletirler. Doğru. Oda koşullarında katı sıvı gaz halinde bulunur diyor. Hayır. Oda koşullarında katı halde bulunurlar. Civa hariç arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli olacak diyoruz. Yanlış olan D'dir. on yedinci soruya bakacak olursak bakın burada kükürt dioksit ile su buharı birleştiği zaman H iki S O dört yani sülfürik asit oluşur. Azot dioksit ile su buharı birleştiği zaman H, H diyelim pardon H N O üç nitrik asit oluşur. Karbondioksit ile su birleştiği zaman H iki C O üç şöyle yapalım, evet. Bu da karbonik asittir arkadaşlar. Oluşur. Burada da yine cevabımız Bursa olur diyoruz. Yine bakın arkadaşlar burada bilgi sorusu var. Bir çıkarım sorusu yok arkadaşlar. O yüzden e, bu şekilde de bir soru L G S'de gelmez arkadaşlar kesinlikle. Sıvı basıncı basıncı iletme özelliğinde günlük hayatta çok sayıda alandan yararlanmaktayız diyoruz. Bakın burada tabi su deposu var. Diyor ki bu noktaya kadar çıkar, bu noktadan sonrasına çıkamaz. Bu sıvının basıncı iletmesiyle ilgilidir arkadaşlar. E, bu örnek verilebilir. Burada da su tulumbası var arkadaşlar. Suyu buradan göndeririz altından. Daha sonra burada pompalarız. Pompaladıkça sıvıyı iletir aşağıya kadar basıncı. Basıncı ilettikten sonra sıvı yüksek basınç altında maruz kaldığı için de kuyudan dışarıya doğru fışkırır. Bu da ne olur arkadaşlar? Yine basın, sıvı basıncının bir noktadan başka bir noktaya iletmesidir. Bu da örnek olarak verilebilir. Ama bu arkadaşlar Magdeburg adını verdiğimiz deney ise açık hava basıncı ile ilgili olan bir deneydir. Sıvı basıncı ile olan ilgili bir deney değildir. Bu günlük yaşamda sıvıların basıncı iletmesiyle ilgili örnek olarak sunamayız. O yüzden arkadaşlar cevabımız da Bursa olacaktır diyoruz. on dokuzuncu soruya bakacak olursak verilen bu olaylarla ilgili aşağıdaki verilen ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Bu olay sadece kimyasal bağ oluşmuştur. Hayır. Kimyasal bağlar kopup yeni bağlar oluşmuştur. Yanlış. Sadece H iki molekülünün bağları kırılmış. Hayır. Oksijenin bağları da kırılmıştır.
Bu olayda H iki ve O iki moleküllerin bağları kopmuş. H iki O oluşurken yeni bağlar oluşmuş. Cevabımız tabii ki de C şıkkı olduğunu söylüyoruz. yirminci soruya bakacak olursak biyoteknoloji ile ilgili verilen ifadelerin hangisi doğrudur diyor. Bakın D N A ve kimlik belirlenmesi, protein üretimi biyoteknolojinin olumlu yönlerindendir. Doğru. Genetik değiştirilmiş organizmaları G D O olarak kısaltılırız. Buna da doğru diyoruz. Milattan önce üç yüz yıllarda Mısırlılar ekmek üretebilmek için mayalanma tekniğini kullanmıştır. Bu da doğrudur. Fakat bu bir bilgi sorusudur arkadaşlar. Yine cevabımız Denizli'dir ama bu bir bilgi sorusudur. L G S'de böyle bir soru karşımıza çıkmaz arkadaşlar. Evet, testte bu şekilde son vermiş bulunmaktayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.